iki yirmi Haber'den merhaba. on dört yıl önce öldürülen Agos Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Hrant Dink, pandemi nedeniyle bu yıl sosyal medyadan anıldı. Hrant'ın arkadaşları bir araya gelerek Dink için adalet çağrısını yineledi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu da öldürülen Hrant Dink'i unutmadı. İmamoğlu sosyal medyadan yaptığı paylaşımla Ermeni yazarı andı. Dink'in büyüdüğü Tuzla Ermeni Yetimhanesi'nin Kamp Armen adıyla gençlik merkezine dönüştürüleceğini açıkladı. Siyasetçi ve gazetecilere yönelik artan şiddet olaylarına ilişkin bugün DEVA'dan bir açıklama geldi. DEVA'nın Hukuk ve Adalet Politikaları Başkanı Mustafa Yeneroğlu yaptığı açıklamayı M H P lideri Bahçeli'yi eleştirdi. Yeneroğlu, mecliste temsilcileri bulunan bir siyasi partiye yakışan şiddet çağrısı yapmak değil, kendi söylemleri sonrasında gerçekleşen bu şiddeti kınamak, koşulsuz ve şartsız şiddetin karşısında durmaktır dedi. Sağlık Bakanlığı pandemide emekli olma ve izin alma yasağını kaldırdı. Bakanlık seksen bir ilin sağlık müdürlüklerine yeni bir genelge gönderdi. Emeklilik işlemlerinin yapılabileceğini ve izinlerin kullanılabileceğini bildirdi. Gaziantep Başsavcılığı, IŞİD'in finans yapılanmasına ilişkin yapmış olduğu operasyon ile on beş ilde otuz beş kişinin gözaltına alındığını duyurdu. İki kişinin daha arandığı bilgisine ulaşıldı. NASA, Ulusal Kuraklık Azaltma Merkezi, Türkiye'nin kuraklık haritasını yayımladı. Yağışların mevsim ortalamasının altında olduğunu, Türkiye'nin çoğu bölgesinde şiddetli kuraklık yaşandığını vurguladı. Ankara Batı Adliyesi dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi parkta köpekleri zehirleyen kasap İsmail Koç'a dört buçuk yıl hapis cezası verdi. Çevreyi zehirlemekten beraat kararı veren mahkeme, sahipsiz köpek ve güvercinler için herhangi bir ceza uygulamadı. Yarın yeniden karşınızda olacağız. İyi günler.